Evet.
Dikkat! Şömeli, rey.
Hazır.
Sensei, rey.
Evet, başlıyoruz sırayla.
İlk önce salla. Hamurlardan dön. Sol kol ileri. Sağ ve sola ileri. Aralar.
Orada bu tarafa gelin. Oradan geçsin. Oradan devam ediyorsunuz.
Ortaya. Sağa kafa, sola. Ensar. Abla iyi misiniz? Bana bakın.
Tamam, buradan geçtik.
Şöyle bir bana bak bakalım.
Hacim. Evet, düşür. Tutuş. Kol. İçeri. Hacim.
İpon. Seotoshi. Başla. Daha önce yaptığımız okul çalışmaları, Gençlik Spor İl Müdürlüğü tesislerinde yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde artık sonuç almaya başladık. Önceki çalışmalarımızın temelini oluşturduk. Artık Bingöl'de de yeni e, e, özlediğimiz spor kültürü oluşmaya başladı. Spor kültürünün oluşmasından dolayı artık başarılar iyi bir şekilde neredeyse bütün branşlara yansımış durumda. Biz de bu branşlardan biri olduğumuz için çok mutluyuz. Daha güzel şeyler yapmak için de şimdi sırtımızda olan yükün farkındayız. Yükümüzün daha ağır olduğunu biliyoruz. Onun için çalışmalarımız daha aktif ve daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Temennimiz en güzel şekilde hem sporcularımızın iyi yere gelebilmesi, hem ilimizden ülkemizi iyi bir şekilde temsil edebilecek çocukları bulup milli takıma göndermek.
Bir tane ikizim var. Onun sayesinde başladım. İlk önce sevmedim. Sonrasında devamla başladım. Geliştik. Hocamız yardım etti. Annem babam da diyordu boştur bırak. Annem diyordu gidiyorsan git, gitmiyorsan gitme. Can sıkıntısı basmıştı ama ben geldim, alıştım, artık her gün geliyorum. Şanlıurfa'da ikinci oldum. Çorum'da ikinci oldum. Afyon'a gittik. Afyon'da da maç yaptık. Bazıları dalga geçti, sen şimdi birinci olamazsın. Ben de senden birisi hemen üstüne düştü. Ama yine Allah izin verdi, aldık bu maçı da birinci olduk. Kupa, madalya hepsini aldık. Balkan Şampiyonası'nda birincilik kürsüsüne çıkıp Türk bayrağını dalgalandırmak istiyorum.
Elleri savun, aç.